1-7 Nisan ülkemizde kanser haftasıdır. Bu hafta içerisinde birçok etkinlikler yapılmakta. Kanser konusunda farkındalık, önleme, tedavi yöntemleri üzerine değişik toplantılar düzenlenmektedir. Biz de kansere genetik çerçevesinden bakacağız. Ancak ona bakmadan özellikle kanserin ölüm nedeni olarak dünyada 6 kişiden birisini, ülkemizde 5 kişiden birisini etkilediğini bilelim. Bunun temelinde giderek artan faktörler var. Toplumun özellikle yaşam faktörleri en önemli nedenler arasında gelmekte. Birincisi stres ve travma. Doğal ortamların azalması, çevre kirliliğinin çok artması ve bunun yanında beslenme faktörleri, çok fazla hareketsiz kalarak aşırı abur cubur yeme ve dolayısıyla da vücut kitle indeksinin artması, bir nevi obezite. Bunun yanında X ışınları, gereksiz yere güneş ışınlarından fazla kalınması, bunun yanında meyve sebze tüketiminin azaltılması, hareketsizlik dedik. Artı enfeksiyonlar da etkileyebiliyor. Enfeksiyonlardan da mesela hepatitler, papillomavirüsler gibi virüsler etkileyebilen nedenler arasında. Korunmak için tabii bu faktörlerden kaçınmak gerekiyor. Ve ülkemizde gerçekten sıklığına baktığımızda dünya sıklığıyla baş başa gidiyor. Erkek kadın fark etmeden, bölge fark etmeden. Bunun üzerine ülkemizde yine 1982 yılında Sağlık Bakanlığı bünyesinde Kanser Daire Başkanlığı kuruldu. Bu konuda çeşitli taramalar yapılmakta. Birçok ilde kanser tarama merkezleri kurulmuştur. Ülkemizdeki verilere baktığımızda en fazla erkeklerde akciğer kanseri, sonra prostat kanseri, kadınlarda ise meme kanseri ve arkasından tiroid kanseri ve uterus kanserleri gelmekte. Dünyadaki sıklıkla ülkemizdeki sıklık birbirine çok benzemekte. Kanserin temelinde yaşla beraber artışlar olmakta. Çünkü hücrelerimiz belli yaştan sonra kendilerini tamir edemiyorlar. Vücudumuzda bir tamir genleri var. Bu söylediğimiz faktörler yanında genetiğini etkileyen mutajen faktörler diyoruz. Bunlar işte fiziksel olarak fazla X ışınları, ultraviyole ışınları, kimyasal olarak gereksiz ilaçlar kullanılması, toksik maddelerin alınması, biyolojik olarak dediğimiz virüsler. Şu anda işte Covid-19'dan sonra da acaba risk çok mu artıyor diye bir şüphe var. Eskiden bildiğimiz hepatit virüsü, papilloma virüsü belirli hastalıklara yol açarken şimdi Covid-19'un da etkileri kanser konusunda nedir diye çalışmalar sürmekte.
Tabii genetik cephesine baktığımızda kanser çoklu faktöriyel genetik bir hastalık. Yani zeminde bir genetik zemin var. Onun üzerine değişik faktörler binerek DNA'nın kırılmasına, DNA'nın tamir edilmesine, edilmemesine yol açıyor. Normalde vücudumuzda 100'ün üzerinde DNA tamir genleri var. Bu genler bir taraftan kanserin süpresör dediğimiz kanserin oluşmasını baskılayıcı genleri tamir ediyor. Bir taraftan da kanseri teşvik eden onkogenler dediğimiz o genlerin düzeltilmesini sağlıyor. İşte yaşam şartları ve söylediğimiz diğer faktörlerle beraber DNA tamir genleri görevini yapamaz hale gelince de DNA kırılmaları sonuçta hücrede, sonra dokuda ve tüm sistemde hastalığın oluşmasına yol açıyor. Genetik yatkınlığı